Emine Reyhan, ağzım kurudu, suçlu olduğum için değil çünkü kimse kapısına polislerin sanki bir menüden sipariş edilmiş gibi gelmesini beklemez. Evet, dedim yarı cevap vererek yarı sorarak. Bu adreste yasadışı maddelerle ilgili bir ihbar aldık dedi uzun boylu olan, sanki bir menüden okuyormuş gibi. İçeri girmek istiyoruz. Arkalarında sokak aynı görünüyordu. Aynı posta kutusu, aynı ağaç, aynı komşunun köpeği çitin arasından bakan ama her şey biraz eğik hissediliyordu. Tamam, dedim, geri adım atarak. Hayır demeyi bile düşünmedim çünkü suçlu değildim. O anda bunun ablamla ilgili olduğunu sanıyordum. Koridorda onları takip ettim. Hala kafam karışmış söylediklerini anlamaya çalışıyordum. Yasa dışı maddeler. Acaba Ceren sonunda işleri fazla mı ileri götürmüştü? Sonra annemi gördüm. Oturma odasındaydı, sakin, bakımlı, elinde çay, sanki misafir bekliyormuş gibi, polis değil. Ah, memurlar, dedi. Bardağı tıkırtıyla bırakarak. Emine'nin odası soldaki üçüncü kapı. Göz kırptım. Ne? Neden benim odam? Kimse cevap vermedi. Babam yakında duruyordu. Şaşırmış görünmüyordu. Bana hiç bakmıyordu. Memurlar dolaşmadı. Doğruca odama gittiler. Sanki yolu zaten biliyorlarmış gibi. Ceren merdivenlerin tepesinde duruyordu, korkuluğa yaslanmış. Saçları toplanmış, kapüşonlu sweatshirt, tight, elinde telefon. Bir kelime etmedi, göz kırpmadı. Eski köpeğim Boncuk, onlar içeri girince başını kaldırdı. Havlamadı, sadece kuyruğunu bir kez yavaşça salladı, sanki bu anın ne tür bir an olduğunu emin değilmiş gibi. Uzun boylu memur odayı taradı. Diğeri komodinime gitti ve duraksamadan alt çekmeceyi açtı. İşte oradaydı, mühürlü bir poşet dolusu hap. Kısa, şok olmuş bir kahkaha attım. Çünkü gerçeklik raydan çıkınca başka ne yaparsın? Tamam, o benim değil, dedim. Memurlardan hiçbiri tepki vermedi. Bunu daha önce duymuşlardı. Hızla döndüm. Annemle babam koridorda duruyordu. Annemin elleri dua eder gibi kenetlenmişti. Babam hala gözlerime bakmamıştı. Söyleyin onlara, dedim, daha yüksek sesle. Biliyorsunuz, o benim değil. Memurlardan biri onlara döndü. Daha önce bu poşeti onunla gördüğünüzü söylemiştiniz. Annem yumuşakça, fazla yumuşakça başını salladı. Evet. Ne olduğunu bilmiyorduk ama uzaklaşmıştı. Uzaklaşmıştı. Stres olduğunu düşünmüştük. Babam ekledi, okul, biliyorsunuz ama çok yalnız kalıyor, tuhaf davranıyor. Başkasının hayatının parçalanmasını izlemek gibiydi ama benimkiydi. Odam, çekmecem, adım. Ciddi olamazsınız dedim. Ceren, o Emine, diye kesti annem, sesi alçak. Bunu daha kötü hale getirme. Koridorda kelepçelediler beni. Boncuk ayağa kalktı, emin değil ve inledi. Memurlardan biri ona geri durmasını söyledi. Ceren yerinden kıpırdamamıştı. Sadece izliyordu. Gözleri beni ön kapıdan çıkana kadar takip etti. Gülümseme yok, pişmanlık yok. Sadece boş, sanki zaten gitmişim gibi. Ağlamadım. O zaman değil, kelepçeler fazla sıkıydı. Hava yanlış hissediliyordu. Derim yanlış hissediliyordu. Sanki onu koridorda bırakmıştım, düşündüğüm hayatın hemen yanında. Polis arabasının arka koltuğu dardı. Cam lekeliydi. Ayrılırken evi dikiz aynasında küçülürken izledim. Suç mahalli gibi görünmüyordu. Ev gibi görünüyordu ve bu daha kötüydü. Ceren ilaçları yerleştirmişti. Annemle babam onu desteklemişti ve ben aile utancı olarak dışarı çıkarılmama izin vermiştim. Sanki sonunda ondan kurtulmuşlar gibi. Ki düşününce belki de öyleydim. Evimizde her zaman altın çocuk vardı ve o ben değildim. Ceren benden 3 yıl önce doğmuştu ve bir şekilde sihirli, belki genetik olarak istedikleri her şeydi. Parlak, özgüvenli, fotojenik, odası hiç dağınık olmayan, kötü açısı olmayan çocuklardan biri. Halk içinde ağladığında insanlar ona şeker verirdi. Ben ağladığımda sahne yapmayı bırakmam söylenirdi. Annemle babamın beni görünmez hissettirmek istediklerini sanmıyorum ama yaptılar. Tekrar tekrar, tutarlı şekilde, o kadar ince ki yıllarca hayal ettiğimi sanmıştım. Ceren sanat dersinden çarpık bir kil kase getirdiğinde oturma odasında raf boşaltıp sergilemişlerdi. Ben okul fuarı için 3 gün resim yaptığımda çekmecede süresi geçmiş kuponların yanında bitmişti. Ceren piyano resitali yaptığında sandalyeler kiralayıp komşulara buzlu çay yapmışlardı. Ben bir oyunda rol aldığımda gelmeyi unutmuşlar, prova sandıklarını söylemişlerdi. Zalim değillerdi. Sadece dikkatlerini seçiciydiler. Sanki ben gururları ve onun performansı arasındaki sessiz anlarda var oluyordum. İyi zamanlaması ve sessiz ayakkabıları olan bir arka plan karakteri. Eğer mükemmel davranırsam, notları alırsam, yatağımı toplarsam, beladan uzak durursam, sonunda beni göreceklerini sanırdım. Ama aslında sadece görmezden gelmemi kolaylaştırmıştı. Ceren, 14 yaşına girince köpek istemişti. Tablolar yapmıştı, sözler yazmıştı. Duygusal destek, hayvan ve sorumluluk geliştirme gibi şeyler söylemişti. Annemle babam tabii ki pes etmişti. İşte Boncuk, tel tel, geniş gözlü bir melez, sanki biri kötü bir hafızadan terrier yapmaya çalışmış gibi. Ceren onu tam 3 hafta sevmişti. Sonra sıkılmıştı, koktuğunu söylemişti, fazla gürültülü olduğunu, zemini çizdiğini. Annemle babam ciddiyetle baş sallamış ve barınakları aramaya başlamıştı. Hatırlıyorum, aslında demişlerdi. Eğer kimse almazsa uyutmak zorunda kalacağız. Sanki garanti süresi geçmiş bir cihazmış gibi.
Ben 11 yaşındaydım. Onu besleyeceğimi, gezdireceğimi, eğiteceğimi söyledim. Bana inanmamışlardı. Ama onunla uğraşmak da istememişlerdi. O yüzden tamam demişlerdi. Tamam, demişti annem. Ama senin sorumluluğun, sorumluluk değildi oysa. O evde beni Ceren'den üstün seçen ilk şeydi. Bacaklarıma kıvrılıp uyurdu. İnsanlar bağırınca havlardı. Oda oda peşimden gelirdi. Kuyruğu vurarak, sanki ben onun bütün dünyasıymışım gibi ve evet, belki biraz fazla bağlanmıştım, belki insanlardan fazla konuşuyordum onunla. Ama Boncuk dinliyordu ve bazen bu yeterdi. Dedem beni gören tek yetişkindi. Yaklaşık 10 blok ötede, tost ve eski ahşap kokan sarı bir evde yaşıyordu. Evde işler gerilince, ki sık sık oluyordu, Boncuk'un tasmasını alıp yürüyüşe çıkacağımı söylerdim. Sonra gizlice dedemin yanına giderdik ve bir yere aitmişiz gibi yapardık. Annemle babam gibi değildi, sözümü kesmezdi, çözüm önermezdi. Sadece peynirli tost yapar ve okul, kitaplar ya da Ceren'in şampuanını kullandığım için bana bağırması hakkında konuşurken baş sallardı. Bazen sokak lambaları yanana kadar verandasında otururdum. Bazen hiç ayrılmak istemezdim. Şimdi 90'larda, hala keskin, hala her pazar sabahı saat 10'da arar, hala kontrol edilmesi gerekenin ben olduğumu davranır gibi. Ceren üniversiteye gidince ev daha sessizleşti. Huzurlu değil, sadece boş. Annemle babam her saat mesaj atmaya başladı, sanki kayıp bir uzuvmuş gibi. Bir yıl sonra geri döndü. Uyarı yok, açıklama yok, sadece üniversite zehirliydi. Tüm özeti buydu. Kapısını çok kilitlerdi, uzun duşlar alırdı, arkadaşlarını garip saatlerde getirirdi, bilmediğim adamlar. Biri kapalı alanda güneş gözlüğü takıyordu, diğeri bana küçük kardeş diye göz kırparak seslenmişti, evi yakmak isteyecek kadar. Kapısının altından gelen kokuyu fark etmiştim, peltek telefon konuşmalarını, yüksek sesle vurulduğunda irkilmesini ama sormamıştım. Evimizde sormak abartmak demekti. Hayal ettiğimi sanıyordum. Daha çok etrafımda dolaşmasını, odamın yakınında durmasını, bana bir an fazla bakmasını. Ama kendime paranoyak olduğumu söylüyordum, yansıttığımı ve olmasam bile kimse dinlemezdi. Ertesi gece beni cinder blok duvarlı, bir banklı bir hücreye koydular. Oturmaya yetecek genişlikte ama uyumaya değil. Kimse bir şey söylemedi. Zaman çizelgesi yok, suçlama yok. Sadece soğuk hava ve floresan ışıklar, sanki beni alaya alıyormuş gibi vızıldayan, ağlamıyordum, düşünmüyordum bile. Beynim boşaltılıp statikle doldurulmuş gibiydi.
Boncuk'u pencerenin yanında yatarak her araba geçtiğinde kulaklarını dikerken hayal ettim. Beni görene kadar yemezdi. Öyleydi. Sadık kusurlu şekilde ve ben orada değildim. Annemle babamın şimdi onu tutamayız koşullar altında dediğini düşündüm. Sanki Boncuk kanıtın parçasıymış, kirlenmiş gibi. Dedemi düşündüm. Aramayı almış mıydı? Adım söylendiğinde sesi çatlamış mıydı? Belki masum olduğuma inanmıştı. Belki inanmamıştı. Her halükarda izleyen sessizliği hayal ettim. İnsanlar artık ne diyeceklerini bilmediğinde uzayan türden. Ellerime baktım. Bileklerimde kelepçelerden soluk kırmızı izler vardı. Memurlar beni getirirken beri kimseyle konuşmamıştım. Kimse iyi olup olmadığımı sormamıştı. Kimsenin umurunda olduğunu sanmıyordum ve doğruyu söylemek gerekirse onları suçlayamazdım bile. Belki gerçekten görünmez olandım ve belki bu beni ortadan kaldırmak için mükemmel kişi yapıyordu. Büyürken sessiz ve iyi olursan döneceklerini sanırsın. Dönmediler. Sadece önemsiz olduğunu daha iyi taklit ettiler. Beni ziyarete götürdüler, sanki mahkeme dramasında bir aksesuar gibi. Floresan ışıklar, sinder blok duvarlar, muhtemelen itiraflardan fazla ihanet duymuş bir masa. Bir gardiyan arka duvara yakın duruyordu, dinlemiyormuş gibi yaparak. Annemle babam ben girdiğimde zaten oturuyordu. Brunch rezervasyonu bekleyen insanlar gibi görünüyorlardı. Sakin, medeni, belki biraz gecikmeden rahatsız olmuş. Annem yumuşak bir gülümseme verdi. Babam konuşmak istemediğinde ama birinin varlığını kabul etmek zorunda hissettiğinde kullandığı yavaş, ölçülü baş sallamayı yaptı. Oturdum. İlk başta kimse konuşmadı. Sonra annem sessizliği bozdu. Sana iyi davranıyorlar mı? Sesi kibar, neredeyse sıcak, sanki Airbnb'nin temiz havluları olup olmadığını soruyormuş gibi. Bana sandviç verdiler dedim. Gülümsedi. Sanki bu bir şeyi cevaplamış gibi. Babam koltuğunda kıpırdandı. Bazı tuvalet malzemeleri gönderdik. Muhtemelen yakında verirler. Cevap vermedim. Gözlerine bakmamalarına bakmakla meşguldüm. Suçluluk değildi. Korku değildi. Yönetim gibiydi. Sanki hala kurtarılabilir bir durumu kontrol etmeye çalışıyorlardı. Sonunda söyledim. Sessiz, düz. Biliyorsunuz o ben değildim. İkisi de tepki vermedi. Annem nefes aldı. Sanki yazılı bir şeye hazırlanıyormuş gibi. Emine, bundan sonra ne olacağına odaklanmalıyız. Zaten olanı değiştiremeyiz. Bunu yüksek sesle söylemekten kaçınmanın bir yolu diye mırıldandım. Baba öne eğildi. Kimse kasıtlı olduğunu söylemiyor. Başımı ona çevirdim. Yani Ceren'in çekmeceme koyduğu ilaçlar mı? O tür kasıtsız mı? Annem hafifçe irkildi. Emine, hikayeler için zaman değil. Hikayeler mi? Sanki buraya kurgu satmaya gelmişim gibi. Gerçekten buna izin mi vereceksiniz? Dedim. Sadece oturup onlara bunu bana yapmalarına mı izin vereceksiniz?
Gençsin, dedi babam. Bu sonsuza kadar peşinde olmaz. Annem baş salladı. Şeyleri sınırlı tutmak daha iyi. Eğer bunu büyütürsek, Emine, hepimiz için daha kötü olabilir. İşte oradaydı. Söylemedikleri kelime, aile. Ceren değil, gerçek değil, birim, görünüş. Hiçbir şey demedim. Sadece etrafında konuşmalarını izledim. Sanki göremedikleri bir şeymiş gibi. Sanki hava onunla kalınlaşmamış gibi. Bana umutla baktılar. Sonunda faydalı bir şey yapıp sessizce kaybolacağımı. Sonra gerçekten umurumdaki tek soruyu sordum. Boncukla ne yapacaksınız? Göz kırptılar. Babam ilk cevap verdi. İyi. Sonra duraksayarak. Ama yaşlı. Yakında eve gelmiyorsun. Annemin sesi fazla yumuşadı, sanki darbeyi yumuşatmaya çalışıyormuş gibi. Biliyordu durduramayacağımı. Onu meraklandırarak bırakmak adil değil. Ne olduğunu anlamıyor, onu uyutmayacaksınız. Sesimi yükseltmedim, kıpırdamadım, sadece gerçek gibi söyledim. Bana o nefret ettiğim nazik, korkunç acımayla baktı. En iyisini yapacağız. Geriye yaslandım. Başka kelime etmedim çünkü ne anlamı vardı? Beni kontrol etmek için gelmemişlerdi. Bana senaryoyu vermek ve söylemeden zaten ikinci perdenin yarısında olduklarını söylemek için gelmişlerdi. Kalkıp gittiler. Annem bir an durdu ve kapanış repliği gibi söyledi. Sana temsil edecek birini bulduk avukat. Adı Elif. Çok yetenekli. Ne için yetenekli? Cevap beklemediler, gittiler. Ertesi sabah avukatla tanıştım. Elif bir şeyi kanıtlayacakmış ve programı tutacakmış gibi görünüyordu. Muhtemelen annemle babam onu ucuz ya da itiraz etmeyecek kadar deneyimsiz sanmıştı. Omuzlarına büyük gelen bir ceket ve dizüstü yerine spiral defter vardı. Oturduğunda gülümsemedi. Emine dedi, dosyadan adımı okuyarak. Raporu inceledim ve ailenle konuştum. Eminim konuşmuşsundur. Çok endişeliler diye devam etti. Bu tür davranışın karakter dışı olduğunu söylediler ama aynı zamanda içe kapanık olduğunu. Son zamanlarda izole mi hissediyorsun? Ona baktım, göz kırptım. Çünkü uzun zamandır ağzımı kapalı tutmayı öğrenmiştim. Kaşlarını kaldırdı ama meydan okumadı. Delilleri seninle gözden geçirmek istiyorum dedi. Komodinde bulunan nesne hakkında konuşmalıyız. Oraya koymadım dedim. Ablam koydu. Bir duraklama oldu. Uzun değil. Sadece kaydedilecek kadar. Ablanın yerleştirdiğini mi söylüyorsun diye sordu. Evet. Ve annemle babam biliyorlar. Onu örtbas etmesine yardım ediyorlar. Elif ellerini kavuşturdu. Buna dair kanıtın var mı? Ağzımı açtım, kapadım. Sonra hatırladım. Flaş gibi geldi. Ayı.
Kitaplığımda aptal oyuncak ayı, gözünde minik kamera, hareket aktif, micro SD karta kaydediyor, ucuz, belki 30 lira online. Geçen yıl almıştım, Boncuk küçük nöbetler geçirince, eve yokken onu izlemek istemiştim. Okuldan sonra SD kartı çıkarıp dizüstümde kontrol ederdim. Yüksek teknoloji değildi, hatta o kadar iyi değildi ama çalışıyordu. Kimseye söylememiştim. Sakladığım için değil, çünkü Boncuk'u benden başka kimse umursamıyordu. Ve odamda kamera olduğunu bilseler sonu gelmezdi. Ama komodine bakıyordu, odanın tam görüşü ve eğer Ceren ben yokken girerse yakalamış olabilirdi. Nabzım sıçradı ama yüzümü hareketsiz tuttum çünkü Elif'e şimdi söylersem ve o annemle babama söylerse o kayıt herkes bakana kadar var olmayabilirdi. Önce ona ulaşmam lazımdı. Bana bir telefon hakkı verdiler, kullandım. En iyi arkadaşım ikinci çalmada açtı. "Hey," dedim, "acil bir iyilik lazım." İyi olup olmadığımı sordu. "Hayır," dedim. "Kitaplığımda kırmızı kurdeleli oyuncak ayı var," dedim. "İçinde kamera, her şeyi kaydediyor. Evime git, Boncuk'u al ve ayı da al bugün. Soru sorma. Git." Bir duraklama. Sonra, "Tamam, üstündeyim, ciddiyim," dedim. "Kimseye söyleme, orada bırakma." Yapmayacağını söyledi. Kapattım ve günler sonra ilk kez nefes verdim. Kaydın ne göstereceğini bilmiyordum. Kartın hala çalışıp çalışmadığını bilmiyordum ama bir şeydi. Tutunabileceğim bir iplik. Bu kabusun tamamında hala bana ait olabilecek tek şey. Sessizce düşeceğimi sanmışlardı. Kim yetiştirdiklerini unutmuşlardı. Kameranın açık olup olmadığını bilmiyordum. Kart dolmuş mu? Ceren önce bulup silmiş mi yoksa ayı orada boş boş bakarak mı oturmuştu? Her zamanki gibi. Pasif, faydasız, beni koruyamayan bir şey daha. Bilmiyordum. O yüzden bekledim. Saatlerce, bir gün. Hücrenin duvarlarına baktım ve bensiz oynanan hayatımın tüm versiyonlarını düşündüm. Boncuk barınakta, dede hikayenin yarısını duyuyor, annemle babam beni yaşayabilecekleri bir şeye dönüştürüyor. Sonra bir memur adımı çağırdı, yasal danışman bekliyor dedi. Beni küçük beton bir odaya götürdüler, masa ve iki sandalye. Elif oradaydı. Klasörü karıştırarak sıkılacak kadar beklemiş gibi. Başını kaldırdı, kalemi bıraktı ve bir şeyimiz var dedi. Orada olmak isteyeceksin. Kaydı bana göstermedi, sadece üstünde ne olduğunu söyledi. Ceren, odam, çekmece, poşet, zaman damgalı, net dedi Elif. Kasıtlı, karışıklık yok, biliyorlar mı? Henüz değil ama bilecekler. Bir toplantı ayarlamıştı. Ön duruşma konferansı, teknik olarak sadece aile anlatısını netleştirmek için herhangi bir hareketten önce. Çok profesyonel, çok tarafsız. Annemle babam kabul etmişti, Ceren de.
Bizi adliyenin küçük bir odasına koydular, laminat mobilyalı, kötü aydınlatmalı türden. Her şey bej, her şey hafifçe vızıldayan, sanki duvarlar yalan söyleyen insanlardan bıkmış gibi. Elif ve ben onlar girince zaten oturuyorduk. Annem ilkti, ütülü bluz, sıkı çene, sanki yolda endişeli görünme yollarını prova etmiş gibi. Babam arkasından, yüzü okunmaz. Sonra Ceren, kolları çapraz, kapüşonlu sweatshirt kolları ellerine çekilmiş, sanki küçülmek onu görülmekten koruyacakmış gibi. Karşımıza oturdular. Elif klasörünü açtı. Sakin, klinik, sohbet yok. "Başlamadan önce," dedi, "kısa bir video delili paylaşmak istiyorum." Dizüstüyü onlara çevirdi, oynata tıkladı. Videoda Ceren odama aitmiş gibi girdi. Tereddüt yok, sadece sinir. Etrafa baktı, kapıda durdu, sonra komodine geçti. Kolundan poşet çıkardı, alt çekmeceyi açtı, içine kaydırdı. Başka şeye dokunmadı. Suçlu bile görünmedi. Sonra gitti. Zaman damgası, tutuklamadan bir gün önce. Annemin yüzü beyazlaştı, hayalet görmüş gibi değil. Daha çok hayalet olmuş gibi. Ağzı ayrıldı, sonra kapandı. Gözleri Ceren'e kaydı, sonra uzaklaştı. Babam hafifçe öne eğildi, dirsekleri dizlerinde. Diz üstüne sanki hata yapıp farklı versiyon verecekmiş gibi baktı. Ceren orada sert oturdu, kendini gerçek zamanda bana ihanet ederken izledi. Kayıt bitene kadar bir şey demedi. Sonra, sanki beyni açılmış gibi hiçbir şey olması gerekiyordu diye patladı. Hatta tutuklanmaması gerekiyordu. Elif ekranı kendine çevirdi. Yani, dedi, ifadelerinizi şimdi revize etmek ister misiniz? Sessizlik kırılgandı. Annem ilk kırıldı. Aileyi korumaya çalışıyorduk dedi, sesi gergin. Anlamıyorsunuz. Hayır dedim. Anlıyorum. Her zaman anlamıştım. Sorun da o. Ceren bana döndü. Anlamıyorsun diye tısladı. Her şeyi zorlaştırıyordun. Hiçbir şey olmadan bile kurban gibi davranıyordun. Bu kadar ileri gitmesini istemedim. Yani beni suçlamak neydi, dedim. Plan B mi? Gözleri parladı. Anlamazsın. Her zaman bizden üstün olduğunu sanıyorsun. Sanmıyorum, dedim. Sadece bundan iyisini hak ettiğimi düşünüyorum. Babam sonunda konuştu. Bu yardımcı olmuyor, diye mırıldandı. Kime yardımcı olmadığını söylemedi, özür dilemedi, pek bir şey söylemedi. Elif sakince dizüstüyü çantasına koydu. Kaydı bu öğleden sonra savcıya sunacağım, dedi. Emine'ye karşı tüm suçlamaların düşürülmesi için hareket edeceğiz ve ayrıca aile tarafından önceden sunulan yanlış ifadeler hakkında tam rapor vereceğiz.
Annemin nefesi yumruk yemiş gibi kesildi ama kabul etmek istememiş gibi. Ceren bir şey diyecekmiş gibi göründü. Demedi. Ben orada hareketsiz, sabit oturdum. Bir kez olsun sessizlikte oturup onların parçalanmasını izlemek zorunda kaldılar. Kimse veda etmedi, sadece kalkıp gittiler. Ceren ilk, sonra babam. Annem kapıda tereddüt etti, sonra bana döndü, sanki anlamlı bir şey diyecekmiş gibi ama demedi. Sadece çıktı. Bana sanki onları ben ihanet etmişim gibi baktılar, dedim Elif'e toplarken. Bana baktı. Tam olarak ne yaptıklarını biliyorlar. Bu onu daha kötü yapıyor. Başka bir şey demedik. Aile için düşeceğimi sanmışlardı. Meğer ben zeminin nerede düştüğünü bilen tek kişiymişim. Boncuk'un kuyruğu ayaklarımın altında yere vurdu, başı hafifçe ayağıma yaslandı. Artık daha yaşlıydı, bir ay öncesine göre daha yavaş. Ama güvendeydi, temiz, beslenmiş, hala benim. Dedemin evindeydim, dengesiz, ön merdivenli, buzdolabı fazla yüksek sesle çalışan sarı ev. Bana bir bardak su verdi ve karşıma oturdu, sanki hava hakkında konuşacakmışız gibi. Ama nasıl olduğumu sormadı, sormasına gerek yoktu. Bunun yerine onlara söyledim, biliyorsun, her şeyi sana bırakmayı planlıyordum. Göz kırptım, ne? Omuz silkti. Tutuklanmandan birkaç hafta önce sonunda duyacaklarını düşündüm. Benden gelsin. Ailede hiçbir şey karşılığı olmadan gelen tek sensin. Bariz olduğunu sanıyordum. Sana söylemedim. Söylemem gerektiğini düşünmemiştim dedi. Görünüşe göre söylemeliymişim. Öne eğildi. 3 hafta sonra annen aradı. Tutuklandığını söyledi. Uyuşturucu ticareti. Vasiyeti yeniden düşünmemi söyledi. İkisi de, baban da, aile mirasını korumaya çalışıyorlarmış. Neredeyse telefonu düşürüyordum. Ellerim bardakta sıkıldı. Onlara inandın mı? Gözlerime baktı. Hayır. Ama tartışmadım da. Avukat aradım. Kalktı, çekmece açtı ve Manila bir dosya verdi. Kalın, etiketli. Vasiyeti değiştirmedim dedi. Ondan kurtuldum. Artık bir vakıf. Canlı, geri alınamaz. Zaten imzalı, zaten dosyalı. Avukattan haftaya duyarsın. Ne diyeceğimi bilmiyordum. Yani zaten benim mi? Gülümsedi. Senin. Kimse dokunamaz. Bunu yeniden yazamazlar. Masanın altında Boncuk bacağımı dürttü, sanki o da bu kısmı bekliyormuş gibi. Geleceklerini korumak için beni silmeye çalıştılar. Meğer onlarsız bir geleceğim zaten varmış. Karar 3 hafta sonra geldi. Ceren 2 ağır suçtan suçlu bulundu. Dağıtım niyetiyle bulundurma ve suçu yanlış bildirme komplosu. Anlaşma aldı, devlet hapishanesinde 3 yıl, şartlı tahliye için minimum 2.
Kuzeyde bir kadın tesisinde yatıyor. Sorguda kırıldı, fikrin onun olmadığını söyledi, miras hakkında olduğunu, annemle babamın en fazla şartlı salınacağımı söylediklerini. Mahkemede ağladı, yardım etmedi. Annemle babam adaleti engelleme, yanlış raporlama, yalancı şahitlik komplosundan mahkum oldu. Anlaşma yok. Her biri 18 ay, ilçe hapishanesi, ardından 2 yıl denetimli serbestlik, zamandan fazla kaybettiler. Arkadaşlar, itibar, birbirlerini. Avukata göre konuşmayı bırakmışlar. Meğer gerçeğin onları kırmadığı, birbirlerine dönmelerinin sonunda yaptığıymış. Hala bunun yankısıyla yaşıyorum. Eğer ayı hatırlamasam ne olacağını hala düşünüyorum. O aramayı yapmasam, sessiz kalsam onların güvendiği gibi. Neredeyse her şeyi alacaklardı. Adımı, geleceğimi, sevdiğim insanları bile neredeyse. Ama almadılar. Dedem bana onları affetmemi hiç sormadı. Ailenin her şey olduğu ya da kanın ihanete ağır bastığı hakkında yorgun bir konuşma yapmadı. Sadece bana başka bir fincan çay koydu, verandada yanımda oturdu ve sessizliğin bir kez olsun güvenli hissettirdi. Bazen onların sonunda kapılarında belirip, daha yaşlı, alçalmış, dersi için minnettar olacağımı sanıp sanmadıklarını merak ediyorum. Sanki sebep oldukları acı, ihtiyacım olduğunu bilmediğim bir ilaçmış gibi. Ama hasta değildim, kızlarıydım, kardeşleriydim, günah keçisi. Ve onlara rağmen iyileştim, onlar sayesinde değil. İnsanlar onları tekrar görmeyi planlayıp planlamadığımı soruyor. Dürüst cevap, bilmiyorum. Her zaman öfkeli hissetmiyorum. Artık değil. Bazı günler Ceren'in sesini bile unutuyorum. Bazı günler mükemmel hatırlıyorum. Unutmadığım, o videoyu gördüğümde göğsümdeki his, beni kurtaracaklarını ummayı bırakıp kendimi kurtarmam gerektiğini anladığım an. Toz yatıştıktan sonra dedemin evine taşındım. Teklif etti ve tereddüt etmedim. Yedek odayı düzelttim, koridoru boyadım, tavan arasını temizledim, boncuk yanımda, her kutuyu hazine tutuyormuş gibi koklayarak. O ev, çocukluk evimin hiç olmadığı şekilde benim oldu. Derslere yeniden başladım. Önce online, sonra yarı zamanlı toplum kolejinde. İronik olarak adalet alanında bir şey. İntikam istediğim için değil, anlamak istediğim için, beni neredeyse yutan sistemleri öğrenmek istedim. Kamerası olan ayı ya da o aramayı yapacak arkadaşı olmayan insanlara yardım etmek istedim. Duruştan 6 ay sonra bir gece postada mektup aldım. Dönüş adresi yok. Yazıyı tanıdım. Ceren. Uzun süre baktım, açmadım, yakmadım da. Sadece karar veremediğim diğer şeylerin olduğu çekmeceye koydum. Annemle babam hiç yazmadı, aramadılar. Avukatları miras hakkında resmi bir bildirim gönderdi ve benimkine ilettim.
Cevap verme ihtiyacı hissetmedim. Söyleyecek bir şey kalmamıştı. Ama Boncuk o kelimelere hiç ihtiyaç duymadı. Hala oda oda peşimden geliyor, mikrodalgaya para borçluymuş gibi havlıyor, bacaklarıma kıvrılıyor, sanki iyi bir şeye bağlı kalmam gerektiğimi biliyormuş gibi. Artık daha yaşlı, daha yavaş. Bazen topallıyor. Bazen o kadar hareketsiz uyuyor ki göğsü kalkana kadar nefesimi tutuyorum. Ama burada. Atlattı. Ben de. Dedem iyileşmenin her zaman affetmek gibi görünmediğini söylüyor. Bazen sınırlar gibi görünüyor, sessizlik gibi, telefon açabileceğin halde açmamak gibi. Eskiden hayatta kalmak barışı korumak demek sanıyordum. Şimdi kendimi korumak demek biliyorum. Yani bunu izliyorsan, kendi ailen değerini sorgulatmışsa, arkanda bırakılan, suçlanan, unutulan olmuşsan, yalnız olmadığını bil ve özgür olmak için kaybolmana gerek yok. Ben Emine'yim, hala buradayım ve bu sefer hiçbir yere gitmiyorum.